Bizim komşumuzdu, gelip giderdi. Çok iyi yani dostluk, akraba yani bir evli gibiydik. Ben onun evladım derdim, o bana ana deyirdi. Ve ben bir gün geldi bir kazan dairesine, ne yapıyorsun dedi. Dedim hiç otur, burada iş yapıyorum dedi. Kim var dedi. Hiç kimse yok dedim. Bana sataşmaya çalıştı. Ne yapıyorsun dedim. Hiç dedi. Dedi bağırma dedi. Dedim ne yapıyorsun dedi. Dedi konuşma dedi. Konuşursan dedi seni rezil ederim dedi. Kapıda komşular var dedi. Onlara derim ki beni sesledi. Beni tuzağa düşertir dedi. Bana tecavüz orada etti. Sonra bana dedi ki kimseye dedin dedi sonun olur dedi. Ondan sonra beni tehditle hep devamlı. Eşim gitmişti İstanbul'a. Bana sene geleceğim mallarımıza bakırdı. Bizim ahırdaydı, mallarımıza bakırdı, ilgilenirdi. Eve geleceğim dedi. Yok dedim. Dedi gelmezsen dedi. Ben dedi seni herkese rezil ederim dedi. Kapıyı açacağım. İki saat, iki üç civarlarında geldi evimize. Kapıyı açtım. Ondan sonra girdi içeri. Orada konuştuk dedim ben beş çocuğum var. Ben evliyim. Böyle şey olmaz dedi. Ben eşin dedi duysa da ben inkarlarım dedi. Anam derim herkese dedi. İnanır dedi herkes bana dedi. Sana hiç kimse inanmaz dedi. Ve beni konuşmadan sonra çık git dedim. Beni yatak odasına kilitledi. Orada benim soyundurdu, tecavüz etti ve fotoğraflarımı çekti. Yapma dedikçe, ağladıkça benden zorla fotoğraflar isterdi. Ben evde gelirdi. Yani normal hiç kimse şüphelenmediği için kapının önünde gelirdi, konuşurdu, seslerdi. Çocuklara derdi annesi deyin gelsin. Kapının önünde konuşurdu ve tehdit ederdi. Ben zaten o ilk tecavüz olayından sonra ben kendimi kaybettim. Hastaneye geldim. Ondan sonra kendimi hiç toparlayamadım. Çünkü üst üste olaylar geldiği için ben dengemi iyice kaybettim. Ailemden korktum. Eşime yani layık olmadığım için çok bunalımlara girmiştim. Ve beni tehdit ediyordu. Ben namusum da eşimde, çocuğum da eşimin de yanındaydım hep. Ama şu anda hiç kapıya bile çıkamıyorum onun yüzünden. Çok zor bir hayatım var, lanet olsun. Ele birilerinin dışarıda dolaşmasını istemiyorum, tutuklanmasını istiyorum. Hayatımı mahvetti benim. Beni mahvetti. Ben inkar ediyor. Hiçbir şekilde cinsel ilişkiye girmedim diye şey vermiş. Ama bana yaptıkları her şey ortada. Delillerim yok. Çünkü hepsi onda. Bir flaşı var, onu bulsanız onun içinde her şey zaten belli. Yani ben inkar ettiklerim de içinde, etmediklerim de her şey içinde. Çok zor durumdayım. Anlatamam yani gerçekten hiç kimseye anlatamadığım bir sorundayım. İnkarlıyır. Eşim sormuş, böyle böyle yok. İnkarlıyır. Hiçbir şekilde bir şey yok. Peki bana yaşattıkların kime yaşattın o zaman? Tutuklanmasını istiyorum. Dışarıda böyle rahat gezmesini istemiyorum. Ben utancımdan dışarı çıkamıyorum. Benim mehlemde hele kimse bilmiyor. Ve o olaylar başıma geldiğini bilsem beni linç eder, öldürürler. Yaşayamam. Ben evimden dışarı çıkamıyorum. Eşimden arabayla çıkıramsa bir yere çıkıram, yoksa yok bir yana çıkamıyorum. Evde hapis hayatı yaşıyorum o şerefsiz yüzünden. Ama o elini kolunu sallayarak rahatlıkla gezir.
Ama tek şeyim tutuklanmaz, adalet yerini bulsun. Ben adaletin yerini bulmasını isterim. Dedi mahvedeceğim sizi. Senin eşin kim olur ki dedi. O, ben ondan korkmuyorum. Bakın neler yapacak bana dedi. Hiçbir şey demez dedi. Ben bırak dedikçe, yalvardıkça ben beş çocuğum var bırak dedikçe yok dedi. Bak neler oluyor, hele bak neler oluyor. Elimde şeylerim var, fotoğraflarım var. Benim medyaya iste, profil resmi olarak bile ne dedi koyaram dedi seni dedi. Kim bilir dedi benim koyduğumu dedi. Senin adan dedi profil çıplak resimlerinden profil açaram dedi. Pornolarda dedi seni şey derem dedi. Beni her türlü pislik yaptı. Ben sustum ama hiç kimse susmasın. Keşke baştan eşime diyeydim bu olaylar bu kadar uzun sürmezdi. Kadınlar baş kaldırsın, böyle şerefsizler içeride dışarıda dolanmasın, içeride yatsınlar, assınlar. Yani yaşamalar bilene, nefes almaları bilene onların bu dünyada gerçekten fazla. Öyle şerefsizlerin dünyada yaşamasını istemiyorum. Tutuklansın. Bütün kadınlar hakkını savunsun. Ben sustum. Ben yemin ederim bir senede yakındır mahvoldum. Benim de o kadar acı çekirim ki hiç kimse anlatamam derdimi. Öyle bizi bir hale koydu ki hiçbir bayanlar susmasın. Başlarına ne gelirse baştan anlatsın. Ben keşke baştan anlataydım, bu korkuları yeneydim. Uymayaydım tehditlerine, onun zorbalığına, onun işkencelerine. Eşimin katil olmasından korkuyorum. Devlete seslenirim, savcıma, hakimlerime hepsine seslenirim. Kadınlar hep sustuğu için, bizler sustuğumuz için, korktuğumuz için erkekler rahat elini kolunu dışarıda salırlar. Ama namussuz erkeklerin asla dışarıda dolanmasını istemiyorum.
Hiç gelmek istemiyorum. Yani diyorum ki araba vursun, öleyim. Gideyim konuşmayayım. Rezil olmayayım. O köpek yüzünden direm o rahat dolanacak, içeri atılmayacak. Ben yine rezil olacağım direm. Çoluğum çocuğum rezil olacak. Ben hesap et, evden bakkala gidemiyorum. Çocuğum okula gidiyor, küçük ana sınıfına gidiyor. Çocuğumu götürüp getiremiyorum. Ben başka hiçbir şekilde bir yere gidemiyorum. Eşim bunu alıyorum diye arabaya bindirip götürüp bir yerler gezdirir. Allah razı olsun, ben bunun iyiliğini ödeyemem eşimin. Şimdi doğru söyleyeyim. Eşim benim arkamda olmasaydı ben bitmiştim. Eşime diyemirdim. Hatta bazen derdim eşim telefonu rastlasa, alsa. Yeter artık çekemiyorum, ağlar ağlar dururdum, ilaçlar içirdim, uyurdum, işimi edirdim, gidir yatırdım.